Değerli dostum merhaba, nasılsın, iyi misin? Beni soracak olursan bomba gibiyim. Yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Sana daha önce parça parça anlattığım fakat isimlendirmediğim konulardan bir tanesi şu anda ekranda. Şunu da hemen belirteyim. Bu konuları böyle anlatırken çok da düşünmüyorum açıkçası. Videolara yaptığınız yorumlardan, canlı yayınlardaki sorulardan vesaire esinleniyorum. Tabi buralardan esinlenirken birçok ikilemde yaşamıyor değilim. Şimdi ben bu konuyu aslında anlattım ama isimlendirme anlamında şu anda ekranda gördüğün şekliyle isimlendirip de sana anlatmamıştım. Bir anlamda hem konularımızı tekrar ediyorken başka bir taraftan da bu konuyu bu başlık altında da anlatıyorlar. Bunu da bilmiş olacaksın böylelikle. Yarın bir gün bir tarafta bahsedilirse senin de fikrin olacak. Zaten biliyorsun ama bazen olur insanın hayatında. Konu başlığı söylenir. O ne ki ya falan olursun. Sonra içeriği şekillendikçe dersin ki ya ben bunu biliyorum zaten. Bu da onlardan bir tanesi. Ben sana bunu defalarca anlattım. Konumuzun ismi bugün Confirmation Entries. Yani onaylı girişler, onaylanmış girişler, onay girişleri diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Bazen bu tabirleri Türkçe'ye çevirmekte zorluk yaşıyorum. Bununla ilgili de birçok eleştirel yorum geliyor. Yapacak bir şey yok. Yani bazı şeyleri de Türkçe'ye çevirmeyi verelim. Uluslararası isimleri var bunların, anahtar gibi. Bu şekilde bilmende fayda var. Çünkü günümüzde birçok konunun kaynağı yabancı ve özellikle de İngilizce. İngilizceye hakim olmayabilirsin ama en azından konu başlıklarını İngilizce öğrenmeye, elbette Türkçe karşılıklarını bil ama gayret edersen senin için de daha faydalı olacak, daha iyi olacak diye düşünüyorum. Sana ekran hazırladım. Hazırlarken elbette birçok kaynaktan faydalandım. Mesela ekranın sol tarafında gördüğün Confirmation Entries'in altındaki 3 madde diğer kaynaklarda, yabancı kaynaklarda bir sürü madde olarak yazılmış ama konunun özü aslında 3 maddede toplanıyor. Çok da böyle alt alta yazıp konuyu dallanıp budaklandırmanın alemi olmadığını düşünüyorum. Confirmation Entry'lerin başlıca bize sağlayacağı faydalar diyelim, daha fazla kazandıran işlem yapma fırsatı yakalayacağız. Hızlı kayıplardan kaçınmamızı sağlayacak bizim. Hızlı kayıp ne? Stop loss'larımız değil mi? İşleme girdik, pat stop olduk. Bunları bir tık engelleyecek bizim işlemlerimizde ve aynı zamanda da risk ödül oranımızı bir tık arttırmamızı sağlayacak. Risk ödül oranını nasıl arttırır? Hemen şuraya bir buy tool koyalım. Şimdi benim işleme giriş yerim burası, stopum burası, hedefim burası. Benim buradaki risk ödül oranımı arttırmam birkaç yolla sağlanabilir. Bir, stopunun yerini değiştirirsen 2 R'ın bir anda 3 R, 3.5 R'lara falan çıkabilir. Ama ne yaptık? Stopumuzu daha üst seviyeye çektik. Yani daha hızlı stop olma imkanı sağladık pozisyonumuza. Ya da hedefimizi yukarıya doğru götürebiliriz değil mi? Bak 2 R'ım benim arttı, 3 R, 4 R, 5 R. Bu sefer de hedef alma seviyemi çok yukarıya çektim. Hedef alamama ihtimalini gündeme getirmiş oldum. Bir de işleme giriş yeriyle ilgili yapabileceğim bir aksiyon var. Nedir? Ya buradan işleme girmeyeyim de şuralardan gireyim. Dikkat et, R oranım Azaldı ama işleme giriş yerimi ben bir tık daha aşağıya çekip zaten stop olmak istediğim yerde hala stop oluyorum. Zaten hedef almak istediğim yerde hala hedef alıyorum. Ama işleme giriş yerimdeki ufak oynamalarla R oranımı artırabiliyorum. Burada bahsettiği daha yüksek risk ödül oranından kasıt tam olarak budur değerli dostum. Bizim işleme giriş yerimizi bir tık daha makul seviyeye çekerek bize daha yüksek kazanç vaat edecek bu işleme giriş modeli. Confirmation Entries'in iki çeşidi mevcut. Aslında bütün formasyonların, bütün konseptlerin iki çeşidi mevcut. Bunlardan birisi bullish, diğeri bearish. Bullish versiyonda hemen aklına şu gelecek. Ben bu stratejiyi uyguladığımda ve bir bullish versiyon uyguluyorsam bu günün sonunda bana al fırsatı verecek. Yani ben long işlem açacağım. Bearish versiyonda ise yine bu konsepti, bu bir formasyonsa bu formasyonu bulduğum yerde bana bir satış imkanı verecek. Yani ben bir short pozisyon açıyor olacağım günün sonunda. Peki bullish versiyonuna bir başlayalım bakalım. Değerli dostum, ekranda bullish versiyonda önce bir bearish market structure görüyorsun. Yani bir düşen trend, alçalan trend görmektesin. Alçalan trendin tipik özellikleri nelerdi? Sürekli alçak dipler yapardı ve aynı zamanda da sürekli alçak tepeler yapardı. Bu bizim düşen trendimizin karakteristik özelliğiydi ve bilinen, en bilinen özelliğiydi. Tabii ben araya break of structure'ları ekledim. Sürekli bir önceki dibini kırarak kendisine daha alçakta yeni dipler yaptığını görmeni istedim çünkü. Burada da bir BOS gerçekleşiyor. Daha alçakta bir dip yapıyor. Daha alçakta bir tepe yapıyor. Lower high ve lower low terimlerine artık aşinasındır diye düşünüyorum. Kanalda birçok videosu mevcut. Hemen peşinden artık biz ne bekliyoruz burada? Daha alçakta bir tepe bekliyoruz. Bir lower high bekliyoruz ve ondan sonra da şu dibi kırarak fiyatın aşağıya gitmesini bekliyoruz. Temel sebebimiz de trendlerin devam etme eğiliminde olmaları. Buna dayandırıyoruz bu düşüncemizi. Fakat ne oluyor? Gün geliyor, trendler kırılabiliyorlar değerli dostum. Buradaki alçak tepem, lower high'ım fiyatın şurada kapanış yapmasıyla birlikte artık kırılıyor ve benim market structure'ım artık bullish hale evriliyor. Bullish market structure'a sahibim artık. Ne zaman? Son alçak tepem kırıldığında artık ben burada bir şeyler değişti, bu işin, bu suyun rengi biraz değişti cümlesini kurabilir hale geliyorum. Peki bu cümleyi kurabilmem için fiyatın şuraya kadar yükselmesi yeterli mi? Yeterli değil. Çünkü biliyorsun ki yükselişler fitille de oluyor, değil mi? Kritik cümlemiz burada kapanış istiyoruz. Kapanışla birlikte bu tepe kırılmalı. Yukarı böyle spike ata ata, fitil ata ata oraları zayıflatması, oradan sürekli reject edilmesi, reddedilmesi trendin kırıldığı anlamına gelmez. Market yapısının değiştiği anlamına gelmez. O yüzden mum kapanışları önemli. Buradaki örneğimizde fiyat buraya kadar yükseliyor. Bir önceki tepesinden daha yüksekte yeni bir tepeye sahip artık bu. Yani benim artık elimde bir higher high'ım var. Yüksek tepe. Peşinden yaptığı düzeltmeyle birlikte bir önceki dibinden daha yüksekte yeni bir dip yapıyor. Yani bir higher low'a sahibim. Artık eminim ki bu fiyat zaten şuraları hedefleyecek. Neden? Çünkü trendler devam etme eğilimindedir. Eğer trend şurayla birlikte değiştiyse, Sıradaki gelecek hareket en azından bir önceki higher high'ı test etmeli. Test etmeli lafını sevmiyorum. Bir önceki higher high'ı tehdit etmeli. Oraya kadar varabilmeli ve hatta kendisine daha yüksekte yeni bir yüksek yapmalı. Ekranımı temizleyeyim. Fiyatın şu tepeyi kırmasıyla birlikte, bu alçak tepeyi kırmasıyla ve mum kapatmasıyla birlikte artık biz diyoruz ki ben bir confirmation entry deneyebilirim. Buradaki confirmation entry'den kastımız tam olarak şu. Fiyat buradaki tepeyi kırdıktan sonra kendisine yeni bir yüksek tepe yaptı mı? Yaptı. Düzeltme yapmaya başladı mı? Başladı. Lower low, lower close'lar görebilirsin. Artık kırmızı mumlar oluşmaya başlar. Onu görebilirsin. Bunların her biri fiyatın artık düzeltme yapmaya başladığının işaretçisidir. Düzeltme yapmaya başladığında hemen şunu söyleyebiliyorum. Benim son hareketimin başladığı yer burası. Sanırım bittiği yer burası olacak gibi duruyor. Çünkü düzeltme yapmaya başladı. O zaman bu hareket içerisinde başlangıçta bir point of interest aramaya başlıyorum. Burada diyor bir order block oluşabilir. Burada diyor bir destek bölgesi oluşabilir. Burada bir imbalance'lı bölge oluşabilir. Bunların tamamına demand zone adını veriyor vatandaş. Tabii ki Türkiye'de yaygın kullanımıyla herkes order block arıyor buralarda. Ama aynı zamanda yabancı kaynak şunu da söylüyor değerli dostum. Bu son hareket içerisinde demand zone adam akıllı bir şey bulamadım. Order block adam akıllı bir şey bulamadım. Şartlara uymuyor. Benim şartım neydi? Her zaman içerisinden imbalance'lı kopuş istiyordum ben. Order block'un içerisinden bir kaçış olacak. Oradaki decision candle, yani karar mumu dayak yiyecek tabiri caizse. İçerisinden öyle bir kopuş olacak ki o karar mumunu diyeceğim ki ben bu order block'tur kardeşim. Burada karar verildi. Fiyat artık yukarıya götürüldü. Bu bölge tespit edildikten sonra ki o bölge şuraya denk geliyor ekrandaki çizimimde. Buradan bir limit buy denenebilir deniliyor. Limit buy denemek ne demek? Buradan şu fiyata geldiğinde al. Buradaki dibin bir tık altına stopunu yerleştir. İlk hedefin buradaki tepe 2.78 yaptı. Ben burada bir ekleme yapıyorum. Diyorum ki ya şuradaki fiyat hareketi bir oluşsun. Ben burada belki bir imbalance'lı bölge olacak, oranın doldurulmasını isteyeceğim. 1'e 2 oranını karşıladığı sürece ki 1'e 2, 1'e 2,5 minimumda iyidir. Karşıladığı sürece ben buralara kadar da hedef alabilirim diyorum. Ama şunu da sana anlatmadan geçmemem gerekiyor. Buradaki tepe hedeflenebileceği gibi fiyatın sol tarafında bu bölgede imbalance'lı bölgeler varsa onun doldurulmasına kadar bu hedefini de taşıyabilirsin diyorlar değerli kardeşim. Yani şuraya kadar çektiğimde 4 R'lar 5 R'lar da mümkün hale gelebilecek denilmekte. Değerli dostum, videoya elimde olmayan sebeplerden dolayı minik bir ara vermek zorunda kaldım. Nerede kaldığımı hatırlamak için kaydı şöyle bir kontrol ettim. En son demişim ki şuraya kadar çektiğimizde 4 R'lar 5 R'lar da mümkün hale gelebilmekte. Peki şimdi ben sana şunlardan bahsetmek istiyorum. Daha fazla kazandıran işlem. Şimdi burada böyle bir cümle var. Tabii konfirmasyonla birlikte işlem aradığın için hovarda risklerden bizi bir tık daha uzak tutacak. Güzel, sağlıklı düzeltmelerini yaptıktan sonra işlem aramaya başlayacağız. Bu bağlamda baktığın zaman Çok daha ayağı yere basan ve günün sonunda da yüksek ihtimalle daha fazla kazanan işlem elinde olacaktır. Şimdi grafik üzerinde örneğe geçmeden önce bir de bearish confirmation entries, bunun tam tersi ama ufaktan bir izah edelim. Ekranda gördüğün, çizdiğim trend bir yükselen trend örneği. Karakteristik özelliklerini çok güzel bir şekilde sergilemiş. Yeni yüksek tepeler yaparken yeni yüksek dipler yaparak yükselişini devam ettirmiş. Bir önceki tepelerin kırıldığı noktalar tekrardan break of structure olarak ifade edilmekte. Ben de grafiğin üstünde bunları sana gösterdim. Ta ki ne zamana kadar? Bu fiyat geliyor, buraya kadar sarkıyor. Burada bir ne istiyoruz? Mum kapanışı istiyoruz. Fitille sarkmalar yine mümkün değil. Fitille sarkma olsaydı ne olacaktı? Varsayalım, buradan verelim örnek. Buralara şöyle fitillerle sarktı sürekli. Sürekli wick yaptı buralarda ama herhangi bir mum kapanışı gösteremedi. Abi o zaman bu fiyatın şu seviyede fitille sarkması bize şu sonucu doğurabilir günün sonunda. Anlatabildim mi? Fitille sarkıp mum kapatamaması, sürekli reddedilmesi şu seviye tarafından fiyatın yukarı gideceğinin bir işareti olabilir. Bu sebeple ne şeytanı gör ne salavat getir. Biz burada mum kapanışı istiyoruz. Mum kapandığında hangi cümleyi kurabiliyorum? Mum kapandığında artık diyorum ki benim market yapım değişti. Ben eskiden şuraya kadar, şu kapanışa kadar bir yükselen trenddeydim. Ama artık bu kapanışla birlikte ben bearish market structure'a geçiş yaptım cümlesini çok rahat kurabiliyoruz. Hangi seviyede? Şu seviyede artık benim şuram düşüş trendi olarak adlandırılabiliyor. Peki ne geldi burada? Higher high'dı. Yüksek bir tepe yapmıştı. Higher low'umu, yani bir öncekine göre daha yüksekte olan bir dibimi fiyat kırdı. Nasıl kırdı? Mum kapatarak kendisine bir lower low yaptı. Lower low yapmasıyla birlikte dedik ki artık bearish market structure dinamikleri devrede. Artık benim trendim ayı. Lower low'u şöyle bir çekeyim. Şuraya gelen kırılımla birlikte şu dibi görüyorum. Burada artık higher high, higher close'ları görmeye başladığım anda diyorum ki fiyat yukarıya düzeltmesini yapmaya başladı. Market kırılmıştı şu noktada. Burada benim bir point of interest'im var. Şu bölge. Bu bölgenin tamamı tabii ki şöyle. Burada demand kalmış. Hemen onu düzeltelim. Ekranları tabii copy paste hazırladığım için yukarıdakini kopyalayıp aşağıya yapıştırıyorum. Burası artık supply değil mi değerli dostum? Supply zone'u da buraya bir yazalım. Fiyatın oraya kadar mitige olmasını, yani geri çekilmesini, akabinde de yönüne, trend yönüne, hareketine devam etmesini bekleyebiliriz. Bu da yukarıda anlattığım bullish confirmation entries'in bearish versiyonu. Nasıl işlem alacağız? Satış tool'unu alıyorum. Point of interest'ime fiyat gelirse işleme gireceğim. Buradaki tepenin bir tık üstünde stop olmayı tercih edeceğim. Birinci hedefim buradaki dip olacak. Neden? Bearish market structure devam edecekse, ki trendler devam etme eğilimindedir, tehdit etmesi gereken ilk yer bir önceki dip seviyesi olmalıdır. Burayı hedef alabilirim. Yine grafiğin sol tarafında eğer buralarda imbalance'lı bölgeler tespit ettiysem oranın doldurulmasına yönelik bir bias kendime oluşturabilir. Bunu kabul edebilir. Hedefimi dilersem oraya kadar da taşıyıp R'ımı arttırma imkanına sahip olabilirim değerli dostum. Ama unutmuyoruz, ilk tehdit edilecek yer bir önceki dip. Aslında bu doğal bir getiri değil mi? Şu dibi tehdit etmeden, burayı kırmadan Aşağıdaki hedeflere gitmesi zaten cümle kurmaya gerek yok. Böyle bir şey mümkün olmayacaktır. Hemen bir örnekle anlatımımızı taçlandıralım istiyorum. Ben sana buraya bir örnek çizdim. Burada ne var? Bearish market structure var, değil mi? Onu yukarıdan taşıyabiliyor muyum? Bu bullish gelsin bir yanıma. Bir de bearish alalım yukarıdan. Onu da aldık yanımıza. Şimdi bir taşıyalım değerli dostum şu şekilde. Alçak dipleri yapa yapa giden bearish bir market structure mevcut. Yani bir ayı trendi içerisindeyim. Lower low'lar, lower high'lar, tekrar bir lower low, lower high, lower low'dan sonra gelen lower high. Burada ekstra bir kavram buraya yazabiliriz. Onu da yazalım mı? Burada bir SFP söz konusu, değil mi? Hemen onu da yazalım. SFP diyelim buna da. Şöyle onu taşıyayım şuraya. Burada bir SFP mevcut. Ne yaptı? Swing failure oldu. Yani bir önceki dibini kırıp yeni bir lower low yapmasını bekliyorduk ama kırılımlar fitille kaldı ve aşağıda herhangi bir mum kapanışı gerçekleştiremedi. Burada bir swing failure olabilir dedik kendimize. Ne zaman söyledik bunu? Şuradaki mum gelip oraya bir fiyatı hemen taşımayacağım. Şöyle göstereceğim. Grafiğin sağ tarafını görmüyorsun. Şu anda uzun fitilli bir mum geldi ekrana. Şu mumdan bahsediyorum. Şu tepemin üzerinde minik de olsa bir kapanış yaptı. Bir sonraki mumla birlikte kapanışını perçinledi. Yani benim artık market structure'ım şu kapanışlarla birlikte bullish market structure'a evrildi. Yani artık ben boğa trendine geçiş yaptım diyebiliyorum. Anlaştık. Hemen bununla birlikte içerisinden hacimli kopuş gerçekleşen mumu işaretliyorum. Grafiğin sağına doğru çekiyorum. Bu benim order bloğum ama dikkat edecek olursan kendinden önceki fitil daha aşağıda. Dolayısıyla ben onun fitilini de içine alacak şekilde işaretlediğim bloğu, işaretlediğim alanı genişletiyorum. Çünkü stopumu zaten ben şuranın altına yazacağım. Dolayısıyla bu kare, pardon bu dikdörtgen beni aldatmasın, stopumu yanlış yere yazmayayım, gözüm de görsün diye buraya kadar genişlettim. Şimdi diyoruz ki fiyat buranın üstüne değerse işleme gir. Buranın altında stop ol. Birinci hedefim buradaki tepe. Anlaştık. Birinci hedefim buradaki tepe. Neden? Bullish market structure'dayım. Trendin devam edebilmesi için tehdit etmesi gereken ilk yer bir önceki tepe noktam. Bu fiyat gelecek. Şu hareketi yaptı zaten. Buranın içerisine çekilecek artık nereye kadar çekilirse. Trend yönüne devam etmek istiyorsa kırmızı gereken tepe burası. O zaman ilk önce bu tepeyi bir tehdit edecek değerli dostum. Ondan sonra kırar geçer, eyvallah, ayrı konu. Ama önce şu tepeyi tehdit etmek zorunda. Peki ikinci olarak ne belirleyebilirim? Konu anlatımında yukarıda sana bahsetmiştim. Dikkat et, burada bir imbalance mevcut. Bu imbalance'ın doldurulmasını isteyebilirim. Şu anda kaç R? 3.23. Peki imbalance'ın altı direnç olarak çalışabilir. Fiyat buradan dönebilir. Kaç R oldu? 4.51. Hayır abi, imbalance doldurulacak. Buraya kadar gelecek. Çünkü burada bir supply bölgesi mevcut. Şurada bir supply bölgesi mevcut. Bunu da kırmızı yapalım. Kırmızı ol. Teşekkürler. Fiyat bunun altına kadar gelir, imbalance'ı doldurur ve supply bölgesinden dönebilir. O yüzden ben buraya kadar işlem alacağım deyip 5.88'ler Belki de 6 R'lara kadar bu risk ödül oranını arttırman mümkün. Gökhan hangisini yapıyor? Gökhan bir önceki tepede eğer 1'e 2 işlemini karşılıyorsa, 1'e 2 ödül oranını karşılıyorsa Gökhan buralarda hedefini almayı tercih edebiliyor. Yukarıdaki imbalance'dan bahsettik. Buradaki bizim order bloğumuzun da hakikaten derslerde anlattığım gibi bir order block olduğunu da hemen senin dikkatine sunmak istiyorum. Şuradaki fitilin ucuna kadar işaretleyeceğim. Şöyle çekeceğim. Bunu sarı işaretleyeceğim. Çünkü biliyorsun ki ben imbalance'ları sarı işaretliyorum. Kırmızı mumun içerisinden hacimli bir kopuş gerçekleşiyor. Yani şöyle yapayım. Ve arada imbalance bırakıyor. Bu fiyatın buranın içine geri çekilmesini, akabinde beni işlem almasını ve bir sonraki durak olarak da gerçekleştirdiği en yüksek tepesini hedeflemesini istiyorum. Şimdi birkaç tane mum versin bize. Geldi bizim bölgemizin içine, bizi işleme aldı. Birkaç mumdan sonra da hedefini verdi değerli dostum. Hatta buraları da kırdı gitti. Ama ben muhtemelen şurada hedefimi almış ve bu işlemden çıkmış gitmiştim. Sen dilersen şuraya kadar da işlemini tutup belki de 5.5-6 R almış olabilirdin değerli dostum. Peki bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendine iyi bak, hoşça kal.